Merhaba arkadaşlar. Bugün şu dişi kuşumuz vardı ya. Bir dakika. Gel bakayım. Kendimize çok, çok alıştı bakın. Kafasını sevdiriyor. Eskiden kafasını sevdirmezdi. Bakın. Avuca alıştı bakın. Kafasını sevdiriyor. Omuzuma geliyor. Omuzdan ele geliyor. Çok güzel bir kuşumuz var sizinle birlikte. Bunu ben eğittim ve size tasma yaptım. Hemen tasmasını almaya gidiyoruz. Hem bekleyin burada. Hemen geliyoruz. Geldik arkadaşlar. Git bakalım şuraya. Tasmamız bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi size bu tasmayı nasıl yaptığımı anlatacağım. Gittim ilk önce böyle bir yerden, ses ol. Bir yerden böyle don lastiği aldım. Don lastiği, bildiğiniz don lastiği. Sonra hani böyle bir şeyleri dikmek için ip olur ya, işte ondan aldım. Sonra bunu ayağına bağlıyoruz. Sonra bunu bağladık ya, bunu da şuraya bağlıyoruz. Bu uca bağlıyoruz. Öyle dışarı çıkacağız. Ama hiç çıkmadık. Hemen göstereyim. Gel oğlum. Ve arkadaşlar ben bu tasmayı takmam için iğne lazım. Çünkü iğne çok şey olduğu için böyle çok çok zor takılıyor. O yüzden iğne lazım. Şöyle iğneyle şuradan şöyle geçiriyoruz. Takılıyor. Şimdi ben gidip iğneyi alacağım. Sonra bu arkadaşa tasmasını takacağım. Bekleyin, hemen geliyorum.
Geldim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz uzun oldu gelmem. Şimdi. Hı. Arkadaşlar, ben şimdi yapamadım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu da hayvanın iğnesi olsun. Bunu böyle normalde buraya bağlıyoruz. Öyle takıyorum. Sonra geri çıkartıyorum. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.